Geliyorsa bir dakika olsun. Ha böyle sallamayla geliyor, sallamayla geliyor. Böyle geliyor. Hadi çocuk okul müdürü. Rehber odası niye kızlara sormuyor ki? Var mı sizi rahatsız eden var mı?
Merdivenlerden durabiliriz, arka tarafa açılabiliriz. Hanım kardeşlerimiz bir iki adım daha geri giderlerse inşallah. Hanım kardeşlerimiz arkadan namaza niyet edip namaza durabilirler.
Çok muhterem pazarlılar, kıymetli inancımız, değerlerimiz, Kur'an'ımız, malumunuz ilk emri oku. Bizim Peygamberimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde belirttiği üzere ilim yolcusunun evinden çıktığı andan itibaren tekrar evine geri dönene kadar Allah'ın ve meleklerin rahmet eli onu kuşatmıştır, kanatlarıyla onu koruma altına almıştır buyuruyor bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Türkiye üzgün. Neden üzgünüz? Biz bu çocuklarımıza niye dokunamadık? Niye daha iyi, niye öğretemedik diye çok üzgünüz. Siz anne babalar, biz toplumun önündeki din görevlisi, müftü, öğretmen ve toplumun önündeki kişiler olarak hep birlikte, hep birlikte yeniden çocuklarımıza sarılmalı, birbirimizi sevmeli, kardeş olmalıyız. Bunun için çaba göstermeli.
Amin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vel yine hasıl olan sevabı sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla purnur eyle ya Rabbi. Kabri bu demir Fatiha'ya muhtaç olan her ne kadar mümin müminlerimiz varsa yine arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu.